İstedim kolumda. Üniversiteye geldiğimizde dış ticaret bölümü okumayı seçtim. Ama konservatuar aşkıyla sürekli yanıp tutuşuyordum. Ki hala okuyamadım, hala isteğim o yönde. Ama Avcılar'da şu anda belediye konservatuarı bünyesinde eğitimler almaya başladım.
Sen nasıl hissediyorsun? Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım çok fazla hem de. Yani kalbim burada değil de dışarıda atıyor adeta, ağzımdan <laughs> çıktı artık bende.
Artık çıktı benden diyorsun yani.
Sahneye çıktığım anda elim ayağım titriyor yani. İnanılmaz heyecanlıyım. Aklımda aslında biri yok. Ama dönecek olan jüri üyeleri eğer sesimi beğenecek olurlarsa benim için ne kadar savaşacaklarını görmek istiyorum.
Nerede telli duvaklı evvel zaman aşkları? Nerede o allı güllü sevdamın şarkıları? Nerede o ömür boyu huzur veren dostluklar? Güneşin vedasıyla düşen yapraklar. Yanaklara mendil olan omuzlara ne oldu? Samanlıkta seyran olan gönüllere ne oldu? Herkes kalbini yormuş, sevmeleri unutup aşklar sahile vurmuş, şişe içinde mektup. Şimdi siyah beyaz filmler gibi güzelim sevdalar da bitti. Özlemler, hayaller, veda makamı. Şarkıların canı cennete gitti. Şimdi siyah beyaz filmler gibi güzelim sevdalar da bitti. Özlemler, hayaller, veda makamı. Şarkıların canı cennete gitti.